Mıyız?
Hadi. Hadi bravo.
Sweet'ini bana verir misin? Bunu mu? yüz yetmiş liraya aldım kardeş. İndirimdeydi. üç dört ay önce aldım. yüz yetmiş lira. Almanya'dan değil bu. Hayır, bu Türkiye'den. yüz yetmiş T L. Kalite. Son kalite. Ya. Bedava baba. Sıcacık tutuyor. Ama ben bunu kilo verirken aldım. Biraz yanlış aldım. Ben bunu... Ananı avradını, ben gecelikteyim. Bir dakika otur ya. Bugün çok ayağa kalkmayacağım. Ben gecelikle geldim. Haşupmanlar yıkamada da. Siktir et. Sonra anlatırım size gelecek yayın ya.
Konuş bakayım.
Şu popom gözüküyor. Çok şey oluyor. Gecelik popoma yapışıyor ya. Su almaya giderken zaten hemen böyle yan yan duvara yapışınca böyle gideceğim.
Cordi pastayı anlatsana. Mert. Mert. <laughs>
Evet. Cordi'nin ağzı kapalı. Tuğkan abinin gözleri kapalı. Benim de kulaklarım kapalı. Öncelikle tarif... Ben bir de şeyden kusura bakmayın şeye. Ee, bir ara ağzımda sakız harbi eşek gibi çiğnemişim onu. Kusura bakmayın. Odaklanamadım. Bize başlıyoruz. Bugün yemekte pasta yapacağız. Pastadan dolayı ben odaklanamıyorum. Evet, tarifimize başlayalım.
Bağırma. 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 <laughs> Onlar duymuyor da bizim kulağımız sikildi bak burası. Pastanın hangi malzemesi?
Tamam. Ee, ilk başta pastanın kekinden başlıyoruz.
Bağırma. Duyuyoruz biz.
Tamam.
İkinci kere. Amına koyayım her şey hı dersen hiçbir şeyini anlamam.
Ayıracağız sarısıyla beyazını. <laughs> Ne diyor anlat bana.
Arada bir hı dersen anlarım.
Cordi de orada demek istiyor ki ben zaten sana anlatmıyorum abi. Ben Mert'e anlatıyorum demeye çalışıyor orada. <laughs> Bak Cordi'nin çırpınışına iyi bakın.
Her şey hı dersen hiçbir şeyini anlamam.
Ne diyor anlat bana.
Arada bir hı dersen anlarım.
Yumurt Tuğkan abicim, yumurtaları sarı ile beyazını mı ayıracağız?
Ha.
Tamam.
Ah siktir amına koyayım.
Neye kızıyorsun o zaman amına koyayım? Sana demiyorum abi.
Buna iki mikrofon, bu çenesi kapalıyken de konuşuyor ama.
Tamam şimdi anlamıyorum ki seni abi.
Ne oldu burada?
Ya abi şu an ayırıyorsun beyazlarını.
Tamam.
Sarısını sola koy.
Onu onu sarı oldu mu? Sarı mı bu? Sarı mı?
Şu an beyazları akıyor. Sarısı içinde hala.
Tamam ha oğlum bu.
Soldaki kapta.
Tamam bekle. Bu, bir tane daha vurayım mı bu?
Sağ sol aynen öyle abi. Abi dur aşağı biraz.
Dur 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 sakin.
Biraz abi hayır. Abi akıyor.
Dur dur tamam.
Aktı aktı aktı.
Ya ne yaptı amına koyayım?
Dur dur. Sarıyı sola getir. Dök buraya dök.
Getir getir. <laughs> Oğlum
Al. Bu yayın en çok Cordi eğlendi ha. Vallahi en çok Cordi'nin bildiğin kendinden geçiyor bazı yerlerde Cordi.
avuç mavuç karıştırma, ne avucu? İki, iki tane bir tane şef dersine gitti avuç diyor amına koyayım ya.
Tamam o zaman dök sağa, dök sağa. Dök sağa. Ben demedim Cordi dedi amına koyayım ya.
Sen beni nasıl duyuyorsun lan?
Tane şef dersine gitti avuç diyor amına koyayım ya.
Dur saat. Ben demedim, cordi dedi amına koyayım ya.
Sen beni nasıl duyuyorsun lan? Şimdi bir dakika, burada dört üç beyaz mı?
Bu da beş mi oldu? Bak siz şunu kaçırıyorsunuz. Müzikler, şarkılar benim hep iki dakika. Şimdi iki dakikalık müzik bitince arada bir yedi sekiz saniye, dokuz saniyelik boşluk oluşuyor. Çünkü asi para bida asi para bida diyor, bitiyor. O sesi kısıldıktan sonra ben duymaya başlıyorum. Sonra başlarken de diyor. Aradaki sekiz saniyede duyabiliyorum tabii ki de. Kaç yumurta?
Oğlum size öyle bir pasta yapacağım ki bak bal, bal gibi olacak. Senin ben amına koyayım.
Tamam beş olacak. Bu üç şu an. Bu dört. Şimdi abi ve yine kır beyazı koy ona.
Bağırma.
<laughs> Tamam tamam.
Buram gitti. Şu kulak yok. Buraya bağır. <laughs>
Kordi dans ediyor.
A, kırıyorum. Bekle. S- s- şey beyaz akıyor, beyaz akıyor mu?
Abi sarı solda. Bağırıyor adam, ne diyor?
Be- beyaz akıyor mu?
Abi dur.
Beya- beyazı akıtabiliyor muyum?
Ee, dur dur. Bak şimdi sakinleş.
Oğlum dur ne? Amına koyayım, akıyor mu akmıyor mu?
Elini sola, <laughs> sola doğru kaldır.
Ya boş ver solu. Beyaz akıyor mu?
Ne diyor? Şimdi bak Tuğkan abi karşıya doğru konuşunca ben anlamıyorum. Tuğkan abinin böyle yapması lazım. Beyaz akıyor mu? <laughs>
Cordi beyaz akıyor mu? Aa ne? Hı hı. Ya da hı hı. Amına koyayım aa diyorsun. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bir dakika dur, sakin.
Dur bağırma, bağırma. Beyaz akıyor mu?
Cordi diyor ki buna bir tutam tuz ekle diyor. Bir tutam ama.
Tuz, tuz nerede? Bu ne amına?
Bekle diyor. Dur diyor, dur diyor.
Bir de böyle yapıyor ya.
Aa bak dur. Onu şöyle yapın da en azından içine dökülmesin.
Adam parmaklamayı öğretti lan bana az önce.
İçinden bir tutam tuz al. Ne diyorsun anlamıyorum.
Dedim ki parmak sokmayı öğretti.
Elektroniğe mi geçek diyor.
Yok gerek yok oğlum, biz de şef, biz de şefiz amına koyayım.
Bu iyi abi, bu olsun. Ne?
Biz de şefiz amına koyayım.
Ne amına koyayım?
Biz de şefiz amına koyayım.
Ne?
Şefiz biz de şef. Şe-
Aşak mı diyor? Ne diyor? iki yüz elli yazıyor lan. Ha araştır diyorsun. Tamam şimdi bardağa dökeceğiz, iki yüz mililitrelik.
Doğru parmak atıyor muyum?
Yavaş yavaş. Oo nasıl dökülüyor var ya. Tam ayarında.
Harbi mi?
Şu an efsane dökülüyor.
Bitti mi?
Şu an full dökülüyor. Sakin ol. Bitmek üzere. Hiç dökmedim bu arada, şaka yapıyorum. Dök şimdi.
Ya siktir lan ya.
<laughs> Abi ver açsın. Ben çırpmaya devam edeyim.
Ne o ne o ne o?
Abi sen aç paketleri dök, ondan sonra devam. Ben de makine. Ha vur öyle abi, vur vur. Ha. Tamam şimdi yeter. Cordi ayıklayacak. Onu Tuğkan abi ver, Tuğkan abi yapsın. Dur abi. Kaşığı verecek şimdi sana, kaşıkla ayıkla şeyi. Mikserdekini. Yukarı çıkar, aşağı indirme.
Elimi kaşı.
Çevireceksin sürekli spatula. Ama bunu ezmeyeceksin köpüğü ha. Çok yavaş yavaş çevireceksin yani, anladın mı? Anladın mı? Tamam, bu köpüğün.
Bu, bu köpük akışkan mı?
Açacaksın mı?
Akış.
Aş.
Hayır ama bunu spatula ile dökmen lazım.
Onu soruyorum ona mı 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 diyor.
Orada dökülüyor şu an.
Dö- dökülüyor mu?
Yarısını öbürüne götüreceğiz ha. Ona göre dök.
Ananın oğlum ayarımı bozma amına koyayım.
Dur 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 dur.
İki saat hesap yapıyorum, geliyorsun çeviriyorsun ya.
Ulan Cordi yağlı kağıt. Oo! Kardeşim bak bekle. Bak bekle bir dakika bir dakika. Annem de söyledi biliyorum. Bak. Hazır olan.
Oğlum bak bu açıklamaya çalış sen bak ben
Cordi bir şey anlatmaya çalışıyor.
bir şey söyleyeceğim. Sen çok heyecanlı anlatıyorsun bak. Sadece şey yapıyorsun bize. U- uğuluyorsun. Tamam bir sakin ol. Bak şimdi. Ananın amı mı?
Kontrol olmak lazım bu arada.
Üç. Dört.
Bunu kontrol etmemiz lazım bu arada.
Altı. Oğlum orada makarna tenceresi var çok güzel büyük böyle. Yani üç su bardağıysa bir su bardağı kaç mililitre diyorum. Amına koyayım.
İki. Tamam dur abi. Bunu dök şimdi onu.
Bekle sakin sakin.
Yavaşça yukarı kaldır. Bu arada bu yaptığımız çok tehlikeli. Zaten fark ettiyseniz ben müsait oldukça hep tencereyi sol elimle tuttum. Çünkü yanlış bir harekette direkt Tuğkan abi var ya iptal. Oturuyor bir de ayakta da değil. Tuğkan abinin üzeri direkt alev atar. <laughs> Baksana oğlum yani tutmaz bunu amına koyayım. Abi bunu dök şimdi onu.
Bekle sakin sakin.
Yavaşça yukarı kaldır. Dök oraya şimdi.
Oo.
Evet arkadaşlar.
Koptu ya.
Altında kaldı.
Koptu.
Ne oldu?
Koptu.
Çok mu?
Koptu.
Çok mu? Sakin abi. Orayı ye. Ah, dök dağıt gitsin reis dağıt. Ah. Al abim. Harika.
Harika.
Yavaş yap. Abim aşağı döktün hepsini.
Amına koyayım. Koyayım buraya.
Koy artık. Vurma. Ay! Düşüyor. Al şunu.
Nereden?
Dur dur. Dur. Lan dur elleme. Tamam sakin bekle. Şimdi kaldır. Oranın
Şurası ortası olması lazım.
sol ileri sol çapraz tam saat on bire koy. Direkt on bire koy.
Bağırma! Bağırma! Bütün doğum günü olanlar doğum günü
Ay kardeş harbi o gün doğum günü olanlar için güzel oldu bu.
gelecekler. Herkes üf yazsın. Üfle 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 üfle.
Geliyor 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 geliyor.
Hadi bir, iki, üç hadi.
Bak burayı alın. Yarın bir gün bize bir sededit yaparsanız yayınları bıraktığımızda sededite şurayı koyarsınız.
Doğum günü gelecekler, herkes üf yazsın.
Böyle yayıncılığı bırakmışız, anladın mı üçümüz? Şuraya bir sededit koyarsınız oğlum. Unutmayın lan.
Bağırma.